Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Builders oynuyoruz.
Elendim bu arada.
Yanımda Murat Emre, Umut Köksal <laughs> ve Emirhan var.
Murat El Emre.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz arkadaşlar.
İyi, sen nasılsın?
Ay.
Ben de iyiyim. Nasıl olsun işte öyle. Devam ki. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi arkadaşlar Speed
Ya ben bu sefer konuk olarak geldim buraya.
Merhaba arkadaşlar.
Builders oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizler arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar yanımızda arkadaşlar. Emre arkadaşlar var arkadaşlar. Argona arkadaşlar var arkadaşlar.
Öyle.
Abi adam 32 bin puan olmuş. Nasıl bir isim ya?
Şerefsiz takip sistemi kabul etmemiş.
Umut hala lobi çekmedi mi lan?
Şerefsiz kız.
Kral zaten ben ışınlayınca siz de ışınlanıyorsunuz.
Yarın abu kimya felsefe
Umut'un ismi ne oyundaki?
Umut nasılsın kardeşim?
coğrafya.
Gel buraya kardeşim.
Yarın kimya felsefe
Gel gel, gitme gel. Kaçma. Kaçma, gel buraya.
Ulan
Umut kaçma.
Ay.
Kaçmasana kral.
Yarın kimya var, felsefe var, coğrafya var abi.
Evet arkadaşlar, yarın Emirhan'ın coğrafya felsefesi varmış, kimyası varmış, sıçtı. Aha bu ne?
Ne kadar güzel adam.
Mıknatıs.
Allah sıçtım bu arada.
Oy çok zor.
7.
Bunu nasıl yapıyorlar acaba?
4 yo. 5'e 5 miydi? Kaçtı lan?
5'e 4.
7. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Şimdi nasıl onu unuttum ama.
Kanka 40 saniye ne ara geçiyor?
Nasıl yapacağımı hatırlamıyorum ki.
Benden kopya çekin.
Portal kaç şey? Bir blok yukarı.
Benden kopya çekin yeter ya. Bu kadar zor değil.
Blok kaç yukarı portal?
Abo yanlış yaptım. Abo.
Arkadaşlar elendim. Hepinize şey var.
Perfect match.
Arkadaşlar elendim.
Eğlendim ya. Vallahi eğlendim ya. %48 ne abi?
Alakası bile yok.
%48 ne?
%100 beyler.
%42 ne abi?
Ağlayın.
<laughs>
Adam portalı yaptı diye beni geçti ya.
Aha mantar.
Abo.
Sıkıntı.
Mantarın içi boş.
Bu ne abi?
GG. Elendiniz beyler.
Ben eğlendim galiba.
Bu arada sadece üçünüz hatırlıyor.
Asıl ben eğlendim kral.
Oğlum bu ne harbi ya?
Asıl da unuttum biliyor musun şu an?
Ben de unuttum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum.
İyi. <laughs> Sadece içini hatırlıyorum. Başka bir şeyini hatırlamıyorum.
Aman yap gitsin ya.
Kanka ben içini de hatırlamıyorum, <laughs> sıkıntı orada.
Kanka ben bir tek sapını hatırlıyorum.
Ben random takılıyorum şu an.
<laughs>
Puan kasıyorum.
Ben bir tek sapını hatırlıyorum kral.
<laughs>
Argona içi boş, içi boş. Mantarın etrafı boş.
<laughs>
Çubuğu yapıyorsun ya, çubuğu soktuğun yer boş.
Bu ne?
Sadece çubuğu sokuyorsun, kenarları boş. Abo.
Of ne biçim yaptım be. Kesin ben kazandım.
Argona elendi.
Kesin ben kazandım. %50.
%46 bu arada.
%35 aynen.
Hiç olmamış.
%56 mı? Bununla nasıl %56 yaptım ben?
Emre.
<laughs>
Öyle
Emre elendi. <laughs>
Bak ya gelen yapıyor bak Allah'ını seviyorsan ya.
Oha, elmas kılıç. Elmas kılıç.
La Emre elmas kılıç geldi ya.
Basit oğlum yaparsın ya.
Kanka ben yapam unuttum.
Umut baga gir.
Bu arada yalan yok, ben de unuttum.
Umut ne yapıyorsun oğlum?
Yalan yok, ben de unuttum beyler bu arada.
Ben cidden unuttum.
Tamam.
Abo. <laughs> Umut 6 F4'ü çaktı bu arada.
Umut çok sinirlendi beyler. Altına sıçacak şimdi.
TR. Arkadaşlar TR oyuncuyla abone.
Çantadan var ya 3 kilo ders çıkarttım. Abo. Ya Allah
Emir hepsi
Argona
kahretsin,
5'e 5.
55 mi?
ders programı yapıyordum.
Hepsi 5'e 5.
Argona 55 mi?
Aa ben bakmadım.
Yoksa
Ben ne yapacağım?
Hepsi 5'e 5. Bardak hepsi 5'e 5.
Oğlum ben bakmadım bu arada, ders programı yapıyordum.
Argona sana düşman. Murat'ı sattı.
Bu ne abi?
Ne lan?
Yanlış koydum.
Ne?
Bardağı yap bardağı.
Böyle mi?
Öyle bir şey ama bardağı yap. Bardağı yap bardağı.
Ben elendim bu arada. Bu ne amına?
Bardağı yapsan eğlenmeyeceksin mi?
Yaptım.
Geçmiş olsun.
Bakmadım ki. Hayır ben bakmadım. Ne olduğuna bakmadım.
Umut kazandı.
Arkadaşlar Argona kazanıyor.
Kazanıyoruz. İşte bu.
Baksam ben ne yapardım? Ders programı yapıyordum.
Böyle
Yeni bir oyun başlatayım bari de. Abu belim ağrıdı la, bu nasıl bir ders?
Evet arkadaşlar, yeni bir tura geçiyoruz. Arkadaşlar kazanıyoruz. Hadi.
Kazanıyorum.
<laughs>
Emre.
Evet.
Kazanıyoruz.
Kazanmıyoruz.
Kaybediyoruz.
Şey diyordu ya.
İyi olan kazansın.
Kemal Kılıçdaroğlu oluyordu. Kazanıyoruz. Ağır çekim.
Oha.
Ben sıçtım.
Bilmiyorum abi.
Çok büyük sıçtım bu arada.
Bu ne abi?
1, 2, 3.
Bu ne abi?
1, 2, 3.
Bunu yapan götten veriyordu.
Ben unuttum ki.
Blaze burada.
He, tamam, kolaymış ya.
1, 2, 3.
Bunu yapan götten veriyor bu arada.
Ben unuttum. Ben unuttum.
Oha, ne diyor ya?
Arkadaşlar ben ne diyorum ya?
Chat ne diyor?
Chest ne diyor chest?
Ben unuttum. Ben unuttum beyler. Geçmiş olsun.
Oha ya.
Ben unuttum mecbur.
Vallahi unuttum. Harbi unuttum lan.
Ben de unuttum.
Bu ne abi?
Şu Blaze'i koy. Şunu şuraya koy.
Bu nasıl yapıyorduk bunu?
Tam lovely.
Öyleydi sanki ya.
Ben bilmiyorum.
Elendim.
Harbiden nasıl yapıyorum?
Vallahi elendim.
Ana ben çitlerin yerine karıştırdım.
Kaç yaptım? %61.
Ben 165 yaptım.
%91.
Bu ne abi?
<laughs> Aa, Bu ne abi, bu ne?
%90 yaptım, elendim.
Çok zor.
Elendim ben. Elendim ben bu arada. Harbi elendim bak.
Ben eğlendim bu arada.
Ne yapıyorduk?
Bu ne? Harbi ben harbi eğlendim ama.
Şaka maka da harbi elendik bu arada.
Oğlum ben harbi eğlendim ama.
Hatırlamıyorum.
Harbi eğlenmişim arkadaşlar.
Bakayım ne yapıyor? Nerede? Heh.
Böyleydi galiba. Heh tamam.
Ha, evet. Bazen hız yapmaya çalışın lan.
Öyle miydi la bu?
Heyecanlı olsun video. Bir tane adam var 5 saniyede yapıyor bütün yapıyı.
Oğlum hala nasıl bitiremediniz daha?
Perfect match.
Elen daha önemli 5.
Abi adamlar hala bitirememiş. Yo, herkes bitirmiş.
Doğru oranlı %90 100.
Oğlum bunda nasıl eğlenebilirsin?
Adam yapmadı ki, herkes yaptı, o adam yapamadı.
Hazine sığınağı.
Oo.
Oy.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Bu neymiş kanka? 1, 2, 3, 4.
Çok kolay la bu.
Burası da boydan boya. Tamam.
Çok kolay.
Elendik.
İlkinden zor geldi. Bana direkt gelelim.
Ne yapıyorduk?
Unuttum bu arada her şeyi.
Tamam, Murat Emre dedi. Kendini. Altını koymadı bile.
Ben doğru mu yapıyorum hiç bilmiyorum. Doğru mu lan bak.
Ben de doğru yapıyorum. Hiçbir fikrim yok doğru yaptığına dair.
Benim de.
Kimsenin emin değil o.
En son böyle bir şey hatırlıyorum ama.
Yo, orada bir üstü çıkacaktın. O en arka açık değildi. Bak şu çalıştı var ya.
Hiç.
Bak bura var ya.
Abo ben elendim. Ben elenmişim.
Yok
%28
Eğlendin, yanlış yaptın.
9.
elendim ben.
%65. Oh be.
Aa elenmedim.
Abo.
Tuğla.
Ula mı? Abo.
Bu ne yapıyor?
Hiç.
Bunu yapan
Danimarka.
bunu yapan harbi veriyor bu arada.
1, 2.
Bu ne abi? Danimarka bayrağı.
Bunu yapan harbi veriyor. Oğlum. E elendim ki. E, elendim. E, elendim ki.
Kolaydı.
Hiç nasıl yaptı?
Bu ne yapıyor oğlum? Ne alaka?
Bir ne? X-Freeze'i ne yapıyor?
He.
<laughs>
Kanka alakası bile yok biliyor musun?
Bununla <laughs>
Tam tersi olacak.
Adam ne yapmaya çalıştı?
O ne kanka öyle?
Adam bayağı nazi çizmeye çalıştı.
<laughs>
Oğlum Nazi'de değil ki bu.
Abi bu ne ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kurdele çizmeye çalıştı olmadı.
Oğlum yol söylemiyor ki, adam nasıl yapsın?
Ne?
Ha ben bunu yapamamıştım. Son anda kaybetmiştim.
1, 2.
Görsel hafızam kötü benim bu arada.
Sıcıydı.
Benim bayağı iyi.
Hay hay şüpheli.
Ben blok koyamıyorum ki. Yükselken oynadığım için oluyor böyle.
Vallahi hiç emin değilim yaptığım şeyden.
Vallahi ben de emin değilim, yalan söyleyeyim.
Oldu la.
Aa, yanlış yaptım.
Tamam ya araba önce ya Murat Emre.
Neyi yanlış yaptın la Emre?
Ben bitirdim.
Bak vallahi ben her şeyi yanlış yapmış olabilirim.
Emre yok yok Emre. Ha tam ortaya şey koy, camları koy. Abi bu Emre gitti bu arada.
Ben gittim bu arada ya. Yüze kaç aldım Melih?
Emre %100.
%100.
Ben gittim.
Sen gittin direkt.
Ben
Kapılır mı böyle? Lobi atma bari Emre.
ya nedense bunda aslında hiç zorlanmazdım ama ben bunda niye
Oo.
Abu abu abu.
zorlanıyorum?
Abo abo abo.
Çok basit lan.
O kadar da basit değil ya.
Diğer B2'ye göre daha basit.
Öyleydi galiba la. Ne miydi Emre?
Yapılır mı böyle?
Ha, yap işte ya.
Sen söyle.
Başka söyle.
Telif videosu lan.
Diğer tarafa da mı?
Eşek var sağda mı ne?
Diğer tarafa da mı aynısını yapıyorduk?
Eşek vardı herhalde.
Böyle miydi?
Ben hatırlamıyorum peki. Aa, burada crafting table'da şey var, ocak vardı.
Nereye lan? Nerede?
He bak öyle. Galiba tam tersi.
Eşeği koydum bir yere ama.
Eşek.
Eşek yanlış koydu ya.
Eşeği yanlış koydum diye şey oldu.
%92. Ha tamam. Melih'le hile yaptım.
Ben doğru yaptım da sadece atı yanlış yere koyduğum
Eşeği sen de yanlış koymuşsun öyle.
Abu korkulur ya.
için. Oğlum bu ne lan?
Korkulur ya. Korkulur ya. Korkulur ya.
Oğlum bu ne lan?
Kolay da yaparsın.
Kupa. Ama siz bilemezsiniz kupayı.
Tamam ben tamam bir dakika. Böyle miydi?
Kanka içi doluydu, içi doluydu.
Göz benimki o kadar. Böyleydi değil mi?
Kanka tepesi düzlüktü, evet. Devam et. Kanka şey yanlarda şey öyle değil, öyle değil, yanlarda vardı. Neyse.
Ve Argon elendi.
Neyse ben bittim bu arada. Melih kazandı.
Ha, Argon elendi.
%61.
176. Ne? Aa.
Hadi.
Aa ya. <laughs>
Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir.
Hadi arkadaşlar bitti arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Abone atmayan ölecekmiş. Abone.